Selam millet. Şu anda Richlands, North Carolina'dayım. Yani Kuzey Carolina'dayım. Amerika Birleşik Devletleri'nde. Geleneksel bir Amerikan aile evinde, rural area'da, yani ufak bir kasaba. Richlands ufak bir kasaba. Burada geleneksel bir aile evinde kalıyorum. Kocaman bahçemiz var. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada kuzenimle eşi kalıyor. İkisi birlikte kalıyorlar. Kuzenim Türk tabii ki. Fakat Amerikan vatandaşlığı aldı. Eşi de Amerikalı. İkisi birlikte kalıyorlar. Onları ziyarete geldim buraya. Burada işin kötü tarafı gezecek hiçbir yer yok. Yani gezecek hiçbir yer yok. Geçtim. Yürüyemiyorsunuz. Çıkıp yürümek dahi sıkıntı. Araç olması lazım bir yerlere gidebilmeniz için. O yüzden onları beklemek zorundayım sürekli. Evde kalıyorum. Onlar şimdi işe gittiler tabii. Tabii evde boş boş oturmamak lazım. En azından bir şeyler yapayım, yardımcı olayım gibisinden. Ben de tabii şimdi bu gördüğünüz bahçede çimler uzamış durumda. Hani belki size o şekilde gözükmüyor olabilir ama bayağı uzamış durumda. Ve burası şehir yerleşimi olmadığı için, yani daha böyle doğa, ormanla iç içe olduğu için haşere, yılan çok fazla. O yüzden çimlerin uzun olmaması lazım. Burada iki tane canavar köpek var. <laughs> Kuzenimin köpekleri. Tabii onlar için de tehlikeli bu çimlerin uzun olması. Normal burada bizim için de tehlikeli. Yılan falan gelmesi açısından, haşere gelmesi açısından. O yüzden şimdi ben çimleri biçeceğim. Geleneksel bir Amerikan aile evinde geleneksel bir şekilde çim biçeceğim. Böyle tabii bunu sizinle paylaşmak istedim. Çok önemli, çok özel bir şey değil ama ilginç bir şey benim için. İlk defa çim biçeceğim, ne yalan söyleyeyim yani. Size de göstereyim istedim. Şöyle makinemi de ucundan göstereyim.